İnsan ömrü de dört mevsime benziyor. Ömrümüzün baharı var. Her baharı müjdeleyen ilk çiçek açışımız var. Yüzümüzdeki ilk gülüş, ilk tebessüm. Ondan sonra yazı var. Sıcak, kavurucu. Yazı denizden geçirenler için yaz bir eğlence, yaz bir keyif. Yazı tarlada geçirenler için yaz bir emek, yaz bir alın teri. Ve sonbaharı var. Sonbahar. Artık yavaş yavaş yolun sonu görünüyor. İnsanı yoldan çıkaran dürtü ve güdüler, insanın alt beyninde, hayvan beynindeki dürtüler, güdüler. Bunlar yönetirsen meziyet olur. Bunlar seni yönetirse zaaf olur. Şehvet harika bir nimettir. Eğer şehvet seni yönetirse şeytan olur. Sen şehveti yönetirsen nimet olur. Rahman'ın nimeti olur. Korku tedbir almana sebep olur. Onun için korku tedbir ürettiği için insana verilmiş bir nimettir. Ama korku seni yönetirse, korkunun kulu olursan Tanrını değiştirmiş olursun. Allah'ın korku olur. Korkuya taparsın. Eğer korktuğun bir Allah'a tapıyorsan korkuya tapıyorsun. Gençlerimiz geleceksizlik yaşıyor, gelecek kaygısı yaşıyorlar. Benim de iki genç oğlum var. Üçünü baş göz ettim. İki tane kaldı ama gelecek kaygısı yaşıyorlar. Evlenmeyi düşünemiyorlar. Ben bir ev sahibi olabilir miyim? Ben geçindirebilir miyim? Eşimi, çocuğumu geçindirebilir miyim kaygısı yaşıyorlar. Aranızda evladı bu kaygıyı yaşayan babalar var mıdır? Anneler var mıdır? Vardır değil mi? Görüyorsunuz değil mi? Evlatlarımıza bu geleceksizliği reva görenlere ben ne diyeyim? Aferin mi diyeyim? Benden bunu mu bekliyorsunuz? Gerçekten geleceksizlik kadar ağır bir acı yok. Çünkü geleceğinizi kaybetmişsiniz. Allah ezvaç yarattı ama ben Allah'ın bu yarattığında kusur görüyorum. Ben teke indireceğim bunu. Ne yapacaksın? Ya X'i yok edeceğim ya Y'yi. X'i yok etmeye kalkarsam maskülencilik oynayacağım. Y'yi yok etmeye çalışırsam feminenlik oynayacağım. Bu yaratılışa, doğasına aykırı olmak demek. Varlığı paylaşıyorsunuz. Kabul et. Erkek ve kadının üstünlüğü meselesi değildir. Hangi cins üstündür sorusu yanlış bir sorudur. Hiçbiri üstün değildir. Peki nedir ya? Birbirinin yerini tutmayan eşlerdir. Birbirinin yerini tutmazlar. Birini diğerinin yerine koyamazsınız. Aynı derdi, eş demezdi. Ama aynı demiyor. Eş diyor. Birbirinin yerini tutmayan ama birbirinin eksiğini tamamlayan eşlerdir. Onun için yarışmaya gerek yok efendim. Hiç gerek yok. Ahirete imanın bir tek hedefi var.
Bu dünyada insanı daha iyi insan etmek, hesabı verilebilir bir hayat yaşa ey insan. Yalan haber, yalanım diye bağırıyorsa ondan korkmayın. Manipüle edilmiş haberden korkun. Oynanmış haberden korkun. Yani gerçek kılığına girmiş yalandan korkun. Neden? Pirincin içindeki beyaz taşa benzer. Pirincin içindeki siyah taştan korkmayın. Onu alırsınız. Ama pirincin içindeki beyaz taştan korkun. Çünkü en çok pirince benzeyen odur. En çok dişinizi kırma ihtimali ona aittir. En çok da ondan sakının. Çünkü onu ayıklayamayabilirsiniz. En, en büyük yalan gerçeğe benzeyen yalandır. Ağaçlar yapraklarını dökerken aslında tedbir alırlar. Niçin? Çünkü suyun musluğunu keserler. Kesmeseler ölürler. Ağaçlar ölmemek için yaprak dökerler. Yaprağın dökmesinin bir kayıp olduğunu zannetmeyin. Ağaca sorsanız sen ne diyorsun be? Bu bir kazançtır, ben hayatı kazanıyorum. Çünkü bu mevsim geçince geri döneceğim. Peki su çekilmese yirmi bir Aralık su kesilir. Musluğun kesilme günü. Peki su kesilmese ne olur? Artık eksiği görünce ağaç hücreleri donar ve ölür. İçindeki su donunca hücre ölür. Hücre ölünce ağaç ölür. Onun için suyundan feragat eder. Yeşilinden feragat eder. Fiyakasından feragat eder ki hayat bulsun. Yeniden gelsin diye.